Abi.
Adam çok iyi.
Ya.
Ya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta da amansız övücüler olarak Tuna ile birlikte neredeyiz Tuna?
Neredeyiz?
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 Ankara.
Oho.
<laughs> Tuna Yargıtay.
Abi.
<laughs> Abi.
Oho abi. Abi bak mesela şurası Büyükelçilik.
Evet.
Burası da Büyükelçilik.
Abi.
Şu, abi şu arkada da Büyükelçilik.
Çünkü hep evet.
Buralar komple hep Büyükelçilik. Şurası mesela İtalyan Büyükelçiliği.
Abi burada adam dövülmez.
Abi. Burada adam dövmemen lazım.
Dövmem ben abi.
Burada.
İtalyan çıkar.
Şurada mesela çıkarken üç tane adam bıçakla rastgele.
<laughs> Rastgele.
Rastgele bıçakladın abi. Pam bam bam. En az biri İtalyan.
Abi başımıza bela alırız.
Abi sıkıntı.
Sıkıntı.
İtalyanlara bulaşmayacağım.
O zaman şu yolu gösterelim.
Abi burada kimseyi dövmüyoruz.
Evet, bu yolda kim bıçaklamıyoruz.
Kimseyi mümkünse bıçaklamıyoruz.
Çünkü başınıza bela alırsınız. En az ikisi üçü İtalyan.
İtalyan çıkar. Sıkıntı yaratır. Diplomatik kriz olur.
<laughs> Abi ülkeler arası gerilim.
Abi. Onlar işte yok döneri yere atar.
Ya sonra onunla... Aa.
Bizimkiler makarnayı yere atar.
Abi.
İçinden çıkamayız. Yapmayın. Mesela abi bunun bir arka sokağı var. Hiç şey yok. Büyükelçilik falan. Orada istediğin kadar.
Bıçakla. <laughs> O arada istediğini bıçakla.
Ya döv ya. <laughs> Ne yapacaksın abi?
Yani abi.
Birbirimizi dövelim. Diplomatik kriz çıkmasın.
Evet.
Sakin olsun yani.
O zaman şu sokağı gördüysek adam bıçaklamıyoruz. Kimseyi dövmüyoruz. Çok adam bıçaklayasımız varsa hemen bir arka sokak.
Bir arka.
Hemen bir arka sokakta istediğimizi. Abi çok güzel atladı.
Çok güzel.
Keşke daha yakın çekseydik.
Bak bak.
Aman aman aman. Neler yapıyor? Bence kamerayı kapatalım, kendini öldürebilir şu an.
Şahit yazarlar abi.
<laughs> Abi.
Bence de kapat.
Kapatalım.
Biz bir şey görmedik.
<laughs> Hadi eyvallah.
Hadi bakalım.
Bak minibüsün arkasında şey var. Ankara Gücü.
Ankara güçlü olunmaz. Ankara güçlü doğulur.
Ankara güçlü doğulur.
Ankara güçlü olmayanlar.
Ankara güçlü olmayanlar. Öyle bir şeyleri var onların değil mi?
Var evet.
Taraftar tezahüratları var. E...
Buz pateni heykeli.
<laughs> Abi.
Oo.
Ama neden yapmışlar Tuna bunu buraya? Çünkü burada kayak merkezi var. Abi burası kaymayı seven Ankaralıların <laughs> Abi.
Uğrak merkezi. Abi. Abi Ankara dedim mi ama kayacaksın.
Tabii. Ankara dedim mi kaymak.
Kayacaksın abi. Yani yoksa Ankara'da gelmenin de bir anlamı yok. Ankara'da olmanın da bir anlamı yok.
Abi acaba içeride kayanlar var mı? Acaba aynı anda kaç kişi kayabiliyor burada?
Bayağı büyük çünkü yani.
Ya kayıyorlar da bana mı kayıyorlar Oktay? Aman boş ver.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi.
Herkes kendine kayıyor, bakma. Dev, devir, devir çok değişti ya.
Herkes kendine kayıyor abi.
Eskiden bir komşun için kayardın. Ne bileyim, esnafa kayardın. Ama şimdi herkes kendine kayıyor abi.
Kendine kayıyor abi.
Pavyona mı gitsek lan? <laughs> Abi.
Oo, sen Ankara'yı çok iyi tanımışsın.
Abi.
Benim bildiğim çok güzel bir yer var abi.
Vallahi mi?
Yok ama <laughs> vallahi yok.
<laughs> Şey.
Ben daha önce hiç gitmedim. Sen gittin mi?
Oo. Bana eskiden pavyoncu Oktay derlerdi. <laughs>
Tövbe mi ettin? Niye eskiden?
Tövbe, tövbe ettim ya.
Niye tövbe ettin abi?
Vildan. Yalnız sarı tutku varmış Ankara'da. Tarla düşmanı diyorlar ona.
Tut. Kime?
Tutkuya.
Sarı tutkuya mı?
Aynen, tarla düşmanı. Böyle İç Anadolu, Yozgatlı, Çorumlu, Sivaslı insanların tarlasını satıp tutkuya bastığı bir kara parçası.
Öyle ama. Öyle. Sarı tutku olmasa tapu dairelerini kapatırlar abi. Gerek yok.
<laughs> Tuna!
Abi.
<laughs> Abi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu. Oo, of, of, of.
Oo. Çok kaliteli bir konfederasyon.
Çok kaliteli. İşte bak, Türkiye'nin her kesiminden insanı bir araya getiren bir konfederasyon.
Esnaf.
Sanatkar.
Daha ne olsun.
Abi. Mesela şu an içeride Tan Sağtürk'le bir bakkal çay içiyor abi.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi.
Şuraları da daha çok övmemiz lazım. Şu kısmı çok övemedik.
Şurayı övmedik.
Şu kısmı.
Evet.
Şu kısmı. Şuraları iyi övdük.
Evet.
Zaten oraları hep övülen yerler.
Evet, onlar herkesin övdüğü yerler. Bak biz şurayı iyi övdük.
Şu kısımları da övmemiz lazımdı.
Daha önce övülmemiş bir yerdi şurası. Şu sağ taraf biraz belki.
Kalenin ardı bostan gülüm aman aman aman. Yıkılsın Yunanistan, yıkılsın Yunanistan.
Yine diplomatik kriz çıkarmaya yönelik bir şarkı. Ankara
Şehirler arası.
otobüs terminali.
Oo, abi.
Abi. Açtı, güzelmiş ya. Açtı.
Abi memleket kokuyor açtı bak, kokla.
Değil mi? Oh, ben şey aldım. Bak Elazığ kokuyor şu an. Bir Elazığlı geçmiş olabilir yanımızdan.
Bayağı şu
Değil mi?
Bayağı Elazığlı.
Bak şeye döndü.
üç dört göbekten Elazığlı belli.
Şeye döndü.
Bartın mı?
Ba
Burada abi hayat yedi yirmi dört. Hiç durmaz. Her zaman akar. Şey gibi aynı.
Hı.
Amsterdam, New York nasıl hayat hiç durmuyor?
Aynen.
Kamil Koç, Çorum lan Kamil Koç.
Çorum var diyor. Sen anladı. <laughs> Yemin ediyorum anladı.
Anladı. Şimdi gitmeyeceğim ama gideceğim.
Sen, seni görünce Çorum var. <laughs> Çorum var dedi adam lan seni görünce.
Ama haklı var.
Haklı.
Var.
<laughs> Çorum var. Çorum inkar edilemez zaten.
Kim kim diyebilir ki yok abi.
Çorum yok diyemezsin abi.
Diyemez.
Abi.
Abi.
Bekleme yeri Tuna. <laughs> Hadi bekleyelim.
Beklemeye. Hadi biraz bekleyelim.
Bak burada bir emekçi kardeşimiz gel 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 yapıyor. Bak yaptı.
Yaptı.
<laughs> Abi.
Çok güzel geldi ama.
Bunun mafyası var.
Çığırtkan mafyası.
Vardır vallahi vardır. Şu an desen ki ben burada çığırtkan olacağım, çığırttırmazlar.
Ha.
<laughs> Vallahi çığırttırmazlar.
Biz çok o demeyelim abi.
Abi derler ki kardeşim sen nerenin çığırtkanısın söyle bakayım.
Olamayalım. İzmir, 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 İzmir. Bak şimdi gelir mafyası.
<laughs>
Kokuyu aldı. Şu yol ne yolu biliyor musun?
Ne yolu?
Bu yol Eskişehir yolu.
E.
Abi Eskişehir'e kadar Kültür Turizm Bakanlığı, Enerji Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, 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 Bakanlığı.
Vallahi mi?
Şu yolda yürü, üç tane adam döv, random.
Ne?
Gelişi güzel üç tane adam döv. İkisi, ikisi bakan çıkmazsa gel beni burada Ankara'nın orta yerinde öp.
Bakan çıkar.
Bu yolda ne yapacağım biliyor musun? Böyle gideceğim. Böyle ben diyeceğim.
<laughs>
Ben eve gidiyorum diyeceğim. Mesela altta bir yol var abi. Temiz. <laughs> Çok temiz abi.
Abi, abi.
Döve döve git.
Herkesi döv. Ya bak yine döv ama bu yolda dövme.
Eskişehir'e kadar. Bu yolda dövme abi.
Başına bela olur.
Abi aslında nereye gideceğiz biliyor musun?
Nereye?
Çin Çin'e gideceğiz, Çin Çin'i öveceğiz.
<laughs> Abi, oh, oh.
Aa, abi.
Abi Çinçin'e bak şimdi şöyle bir yan yana duralım. Bak bak hayır, Çinçin'i överiz ama şöyle yan yana duralım.
Övemez miyiz?
Ben bir de şunu da takayım. Bizde tam dövülecek tip var yani. <laughs> Abi.
Abi. Biz zaten bu zamana kadar neden dayak yemedik? <laughs> Abi.
O zaman <laughs> abi dinozorlar.
Dinozorlar. Göz mü kırptı o? Kuru mu yapıyor? Şşt. Kuru mu yapıyorsun sen?
T-Rex sana yazıyor Tuna.
Abi olabilir.
<laughs> Abi işte burası, tamam mı? Bilime meraklı Ankaralıların gelip uğrak merkezi.
Uğrak.
Mesela bak bak görüyor musun? Bilime meraklı bir Ankaralı <laughs> parçalamışlar.
Isırmışlar abi.
Bunlar hep
Biraz fevri hareketleri var bu arkadaşın.
<laughs> bak bunlar <laughs>
Abi bunun fevri hareketleri var. Ama bir şey değil mi? T-Rex öyledir. T-Rex öyledir.
Tuna Tuna Dina, Dina.
Sert yapar. T-Rex sert yapar. Dinozordan da dayak yiyorduk abi. Öyle bir şey yok.
Abi
E Çin Çin'e gitseydik insan dövseydi yani.
ben senin bu kadar kıvrak olduğunu bilsem Çinçin'e giderdim.
Ama ben sadece kendimi kurtarabiliyorum. Sana yazık olurdu abi.
Abi bana bana da böyle iki üç hareket.
<laughs> Bak bak gel gel.
Şu, şu ya bak sen de yap. Şu, şu. Şöyle yapacaksın.
Ha, evet.
Şöyle.
Arkadaşlar şu hareket herhangi bir dinozor saldırısına.
Dinozor kuyruğunu salladı, sana doğru geliyor. Ne yapacaksın?
<laughs>
Göster.
Şu hareket.
Şu, şu hareket.
Biraz önce kuyruğuyla Tuna'yı <laughs> de, de, devirmeye çalıştı.
Adam değil ya. Tek hareketle deviririm.
<laughs> Abi.
Abi.
Ama sen zaten şeyi çok iyi yapıyorsun. Yapsana.
Yapayım mı?
Yap yap. Şey, şeyi de çok iyi yapıyorsun.
Yapayım mı?
Yap yap yap. Şöyle yap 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 yap.
Dur yapayım abi bak şimdi. Bizim Fikri eniştenin bakanlıkta tanıdığı var. K P S S'ten altmış al yeter dedi bana ya.
<laughs> Abi.
Abi.
Of of. Of yani Tuna.
Böyle şeyler.
Nerede o Fikri enişte?
Fikri enişte içeride şu an diye.
<laughs> Senin Fikri enişte dolandırıcıymış lan. Zaten öyle şey olmaz. K P S S'den altmış alınca hiçbir yere atanamıyorum. <laughs> Sana bir fikir vereceğim abi.
Ver.
Milyonersin yani. Dinozorlardan kurtulma yöntemi. Abi hareket <laughs> abi hareketleri tek tek bir resim, <laughs> resimli bir şekilde belirteceksin.
Oo abi. Resimli. Resimli.
Nasıl hayatta kaldım? Survivor gibi.
Abi T-Rex şudur.
<laughs>
T-Rex odur. Mesela Velociraptor var. Hızlı koşar.
Evet. Evet.
O şudur.
<laughs>
Hani arkadan geliyor ya mesela. Geliyor ya şöyle yol vereceksin abi. Odur.
Dino
Sor bana başka hangi hayvan hangisini sor.
<laughs> Balbazar. <laughs> Balbazar'dan nasıl kurtuldu?
Abi Pokemon'u. <laughs>
Abi olsun. Balbazar da çıkabilir karşına. Ha dinozora inandım.
Ya o
<laughs> Balbazar mı kaldı?
abi bak Balbazar atıyor şeyini.
Evet.
Ne, yap yaprak değil o.
Yaprağı.
Sarmaşık şeyi attı.
Yani misal işte. Tamam attı.
Onun da çeşitli yol. Kaçabilirsin. Yine Velociraptor gibi.
Ha onun kaçış yöntemi Velociraptor'la aynı.
Kaçabilirsin. Ya da geldiği gibi. Hani geliyor ya pit diye attı pat diye.
<laughs> Sinek gibi yapıştıracağım bunu.
Sinek gibi ama gelişine vurman lazım.
Anladım. Anladım.
İkincisi teknik ister, zordur.
Anladım.
Abi gerçekten <laughs> anladın mı?
Vallahi anladım.
Helal olsun.
Velociraptor bu. <laughs> Tamam mı? Balbazar Velociraptor'la aynı ama sinek gibisi var.
Sinek gibi.
T-Rex de bu.
T-Rex. T-Rex.
Anlamış mıyım?
Çok güzel anlamışsın abi.
Abi.
Çok güzel anlamışsın.
İnanmamıştın değil mi anladığıma? Dinlemiyorum zannettim.
Dinlemiyorsun zannettim gerçekten. Çünkü ben olsam <laughs> dinlemem diye düşündüm.
<laughs>
Gerçekten beni şaşırttı.
Abi vallahi dinledim ya.
Oo.
Abi palmiye ağacına bağlanmış toplarda sağa sola uçuşan çocuklar.
Abi. Oo.
Abi.
Ankaralıların vazgeçilmez eğlencelerinden.
Ankaralıların Survivor'ı. Minik Survivor. Survivor çocuklar.
Evet. Survivor, ünlüler, gönüllüler.
<laughs> Abi.
Abi. Survivor'a gençlerimizi küçükten yetiştirmemiz lazım.
Abi kesinlikle.
Yani aynen.
Tesisleşmek bu işte.
Ya burada oyununu oynayacak. Bir yer dedikodu dersleri ver.
Tabii.
Çekiştirme dersleri.
Tabii o ona sataşacak, bu buna bulaşacak falan.
Sataşma dersleri.
Şerefsizlik, kaypaklık.
Hepsini öğretmek lazım.
İşte bunların hepsi burada öğreniliyor.
İnşallah bakalım.
İnşallah. Gençler.
O zaman daha güzel Survivor'lar izleyeceğiz.
<laughs> Abi. Tuna.
Abi.
Abi. Ankara üzerinde oynanan oyunlar. <laughs> Abi. De iyi bir övüş oldu.
İyi bir övüş oldu. Ankara'yı bayağı övdük.
Övdük. Yani mümkün olduğunca kalmış mıdır yani Ankara'nın övmediğimiz bir yere?
Muhakkak.
Muhakkak kalmıştır.
Muhakkak. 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 Koskoca Ankara.
Koskoca Ankara yani. Sonuçta her yerini övdük.
Ama biz hani bütün övülesi yerlerini, oyun alanları olsun,
Gitmeye çalıştık. Saygıda kusur etmemeye çalıştık. Takım elbiseyle gezdik Ankara'yı.
dinozorları olsun,
Dinozorları olsun. Elimizden bir işte şey yapamadık. Pavyona gidemedik. Ama zaten Ankara'ya gelirseniz görseniz görürsünüz. Pavyon gibi her yer. Mesela ışıklı her yer. Mesela şurayı gösterelim.
ışıklı.
Pavyon simülatörü. Ya burası da ayrı övülür falan ama <laughs> bak burayı övmedik. Ayrı övülür. Ama biz Ankara'yı öve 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 bitiremeyiz. Bak ben burada şapka çıkardım.
Evet, çıkardı.
Her zaman çıkarmam biliyorsun. Saçımı düzelteyim.
Başka bir övüşte görüşmek üzere.
Diyelim o zaman kim bilir nerede görüşeceğiz ama mutlaka görüşürüz bir yerde. Bay bay.